Çilelerden kazak ördüm, boydan olmadı ya.
Tamamdır, süper oldu.
Bülbül! Bülbül namussuzum ha!
Yılmaz abi, hani bu adamı bana alacaktın? Sen tuttun beni o iri kemikle nişanladın ama.
Biraz sabretsene benim kardeşim. Seni bu uçan balonla neden nişanladık?
Neden nişanladın?
Aslan belki biraz kıskanır diye. Kafayı çalıştır. Kaleyi içten fethedeceğiz. Önce eve sız. Benim kaz görünümlü muz kardeşim. Tüylerim diken diken oldu. Dehşete düştüm şerefsizim. O nasıl sesti ya? Vallahi kaşlarım dikeldi ha.
Gerçekten güzel okuduk mu Yılmaz abi?
Ne diyorsun? 10 numara namusum. Emmy ödülünü bile emikleriz. Fakat kasetçiler bunun sesini bir duyarlarsa bunu kaparlar elimden, bana bırakmazlar ha.
Aa, bir dakika orada duralım Yılmaz abi. Bizim zarımız yek, dostumuz tektir. Biz öyle dostlarımızı yolda bulduklarımıza satmayız, haberin olsun. Bir söz ağızdan çıktıysa bitmiştir. Seninleyiz ölümüne kadar baba, hiç fark etmez yani.
Eyvallah kardeş. Sapına kadar delikanlı çıktım vallahi ya.
Ya bırakın oğlum bu işleri ya. Siz nasıl yan yana oturuyorsanız Burak'la Drogba da yan yana oynar işte.
Sen niye hep tek oturuyorsun oben?
<laughs> Benim yanıma yerli oturamaz aga. Benim sıram Şampiyonlar Ligi.
Günaydın çocuklar. Oturun bakayım, oturun. Çocuklar, görmüş olduğunuz gibi bugün sınıfımızda bir misafirimiz var. Kendisi bizim Almanya'daki kardeş okulumuzdan Markus Merk Lisesi'nden Fabian Ernst. Ve 2 gün boyunca da sınıfımızda misafirimiz olarak ağırlayacağız kendisini. Fabiancığım, sen şimdi şuraya geç. Sit oraya, sit oraya sen şimdilik. Hadi bakayım. Oben, arkadaşımız 2 gün boyunca okulumuzda misafir biliyorsun. Gram Türkçe bilmiyor, sana emanet.
No problem hocam. Hepimiz kardeşiz yani.
Aferin.
Of, of! Talihime bak be! Koca İstanbul'da bir futbolcu bulamadım ya. <laughs> Şöhretim. Şöhretim başlamadan bitecek.
Maalesef sağ bir futbolcu bulamadık. Bütün parklara, AVM'lere, kahvelere, barlara baktık. Ama sağ futbolcu yok, sağ uygun birisi yok. Jülide kusura bakma, bu iş yatar.
Lan! Kesin be! Drama mı bu? Sitcom! Ne demek yatar lan? Ne demek yatar? Seni öldürürüm Kubat. Hiçbir yere yatamaz. Benim hayallerimi, umutlarımı çalma. Her şeyimi sana bağladım ben.
Ya kızım bana ne çemkiriyorsun? Bana niye çemkiriyorsun? Beraber bakmadık mı, aramadık mı? Yok işte, yattı bu iş, ne yapayım ki?
Kubat, beni yarı yolda bırakırsan seni öldürürüm. Karın Nihale'yi de kaçırıp organ mafyasına satarım. <laughs>
Benim karıma dokunacak adamı silkelerim. Bak karımı bu işe karıştırma.
Önce o parmağı indir.
Tipe bak ya. Merhaba ben o ben. Aa, gözlere bak mavi mavi. Sen her yeri mavi mi görüyorsun lan? Nefes de etmiyor artık.
E daha ne duruyoruz ya? Hemen buna bir klip çekelim, kanallara dağıtalım. Fakat bana bak, böyle doğal bir ortamda çekmemiz lazım. Halka daha sıcak gelir ha.
Ben biliyorum Yılmaz abi doğal bir yer. Bizim ev abi. Namusuma şerefime evde bir tane ahtapotla akrep var anlatamam. Kayınvalidesiyle bizim hanım biliyorsun mevzuyu. Abi gider klibi çekeriz arkasından da onların belgeselini yaparız. 10 numara olur be. <laughs> Geniş de bahçesi var abi. Belgeselden sonra bahçede Jurassic Park'ı bile çekersin yani.
Anam!
Ne oldu be?
Kızım talihimiz döndü ya.
Nereye döndü lan?
Anam baksana.
Aman yarabbi!
Kızım bu adam futbolcu değilse beni burada yatırıp... Koş koş. Merhaba gavruk arkadaşım. Top da senin ve sen futbolcusun öyle değil mi?
Evet, ben futbolcuyum. Adım Musa Mor. Langa Goy Goy Sports orada oynamak.
Anam ben daha önce Langan Gongoy Spor'u biraz duydum. Çok goygoycu bir takım ama olsun adam sonuçta futbolcu. Bak sana futbolcuyu bulduk işte. Oley oley oley.
<laughs> Nihale gibi oldu. <laughs> Bana bak. Evli misin sen?
Yok, beni yanlış yaşıyor. Peki ya sen? Evlin?
I am no evli yahu. <laughs> Single, bekarım ben. Ayrıca ben de nerede o şans.
Anam siz birbirinize ne kadar yakıştınız. Vallahi çok güzel oldu ha. Bak goygoycu futbolcusa. Ben gideyim aslan görürse uyar beni burada. Şş, bana bak kıza rovaşeteye kalkma. Orta alanda kısa paslaşır.
Hadi naş.
Okey.
Darling. Ball is a yuvarlaktır. Winner her zaman dört köşe. <laughs> Ay İngilizcem çok güzel. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.